Annemin çantası. Hava çok güzel. Ne de olsa yaz ortası. Annem bizi parka götürüyor. Omuzunda kocaman çantası. Kaydırak salıncak derken pantolonumu yırtmışım ben. Kardeşimizi çamura batmış. Giysilerimizi değiştirmeliyiz hemen. Annem çantadan çıkarıyor yedek giysileri. Beklemeden değiştiriyor üzerimizi. Hey, bu çanta süper. Sanki biliyor gerekenleri. Bir de bakıyorum dizim kanıyor. Kaydırağın kenarına çarpmışım. Eski yaram iyileşmeden üzeri yeni bir yara açmışım. Annem çantayı açıyor. Hop yara merhemi. Hop yara bandı. Belki de çantamız bir ilk yardım uzmanı. Artık güneş yakıyor. Gölgede dinlenme zamanı. Bu defa çantanın sürprizi güzel mi güzel öykü kitabı. Annem okuyor biz dinliyoruz. O anda midemiz gurulduyor. Demek ki acıkmış karnımız. Yiyecek ve içecekler çantadan. Tam da kurumuştu dilimiz damağımız. Şuradaki minik kedi pek aç kalmış belli. Çantamız acaba düşünür mü minik? Kedici süt mü? Aslan çanta süper çanta sen çok yaşam. Annem diyor artık biraz deniz havası alalım. Motorla püfür püfür dolaşalım. Martılarla balıklar eksik kalmasın. Azıcık da onları doyuralım. Motorla bir güzel gezerken çantadan çıkıyor bir karış dilim bayat ekmek. Ufalayıp ufalayıp yem yapıyoruz. Balıklarla martılar bayramede dursun. Çantamızda pek gururlanıyoruz. Dönüş yolunda Motorumuz bozuluyor. Denizin ortasında kalmışız. Kaptan sakin ama biz yolcular pek heyecanlanmışız. Annem boşaltıyor çantayı. Yırtıyor, açıyor yanlarını. Gözümüzle görmesek zor olurdu inanması. Muhteşem bir yelken oluyor bizim kahraman çantamız. Rüzgar bir güzel şişiriyor. Çantadan bozma yelkeni. Kısacık bir sürede iskelede buluyoruz kendimizi. Her şey yoluna giriyor. Güzel bir yaz gün daha böylece sona eriyor. Bugün bir hayali kapıldım. Nedense çantamızı süper sandım. Sonunda gerçeği anladım. Aslında süper olan çanta değildi her şeyi akıl eden benim biricik annemdi.